Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün en kilolu oyuncuları alacağız. En kilolu 22 tane oyuncuyu her mevkiye bir oyuncu alacağız. Artık en kilolu mu dersiniz? En toplu mu dersiniz? En şişko mu dersiniz? O size kalmış. Peki bu oyuncular, en kilolu en şişko oyuncular Türkiye Süper Ligi'nde olsa bu Süper Lig'deki takım ligi kaçıncı bitirir? Şimdi kurallarımız şu. Bir mevkide oyuncuya bakacağız. En kilolu iki oyuncuyu alacağız. Ancak o kiloda, aynı kiloda iki oyuncu varsa o oyunculardan yüksek overall'lı olanı alacağız. Hazırsanız like'lara basıldıysa, abone olunduysa başlıyoruz. Şimdi ilk olarak kaleciye başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada kalecilerimiz var ama şurada kilo var. Kiloya göre sırala diyoruz. 105 kiloda bir kalecimiz var. Bu şimdi en kilolu olduğu için mesela bunu almak zorundayız. Bu bir. Şunu gel buraya bir koy.
Nasıl koydu Aykut?
Şimdi 104 kilo ikinci kaleci. Bu da abi kaleci konusunda bir kere çok kötüyüz ya. Bak şu Unerstal 1 kilo daha fazla olsaymış, 1 kilo daha fazla olsaymış 80'lik kaleciyi çekiyormuşuz.
Vay oğlum çok üzüldüm lan.
Yedek kaleci olarak da Lauro'yu aldık, tamam. Evet, sağ bek mevkisi. Kiloya göre sırala bakalım. En kilolu kim? Vallahi ben evet 99 kilo. Süle, Allah kahretsin, ilk mevkisi stoper. Ama stoperde Süle alınabilecek demek ki. Baktığımız zaman direkt sağ bek oynayan Silvestri var. 71 overall, 36 yaşında, çok yaşlı ya. Tamam, bunu da buraya koyduk. Sağ bekimizi koyduk. İkinci sağ bekimiz kim? Aa, çok güzel, James geldi.
Hoş geldiniz.
Süper be. Bir dakika, yanlış olmasın da bu şimdi bunlar stoper. Sağ bek, sağ bek, tamam, 91 kilo James, süper. Hiç olmadı buradan 82 overall'lı bir oyuncu çektik. Şimdi stoper ikilisine gelelim. Evet, kiloya göre sırala dediğimiz zaman 101 kilo. Aa bir dakika dur. Burada bir şansımız var. 4 oyuncu alacağımız için, çünkü 2 stoperden yapacağız ya. Savuttar. Buraya bakıyoruz. Kaç kilo bu? 101 kilo. Gel bakalım sen şuraya. Seni koyduk, tamam. İkinci stoperimiz mecburen yine Ricardo Santos olacak. 100 kilo. Bunlar kaç yaşında? 25-29. Üçüncü stoperimiz mecburen, bir dakika, 100 kilo, 100 kilo. Aa bir dakika. İkisi de 100 kilo olduğu için, hatta 3 tane 100 kilo olduğu için tercih hakkı bende arkadaşlar. Özür dilerim. Burada bir hata yaptık. Neden? Demiştik ki videonun başında aynı kiloda olduğu zaman istediğimizi alabiliriz diye. Şimdi Maguire 100 kilo, Diaby 100 kilo, Santos 100 kilo. Ben bu işi arasında Maguire'ı seçiyorum.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Santos çıkartıyorum oradan. Şimdi 100 kilolarda tamam, geldik 99 kilolara. 99'da Mina var. Süle var. Süle'yi alıyorum 99'dan. Şöyle Süle'yi de şuraya koyalım. 99. Tekrar bakıyorum. Burada bir 99 daha var. Mecburen bunu almak zorundayız. Çünkü diğeri 98. Maglica. Onu da buraya koyduk. Şimdi sol bek. Bakalım sağ bekteki şansımız sol bekte de var mı? Pozisyon. Pozisyondan sol bek diyoruz. Sırala. Şimdi kiloya göre sırala. Ha, direkt sol bek değil bu, alınmıyor. 70'lik mecburen 92 kilo olduğu için bunu mecburen alıyoruz. Allah kahretsin. Disk diye bir oyuncu. Disks. Stoper direkt sol bek. 90 kilo. Tamam, bu kalacak. Diğeri 89. Mecburen bunu almak zorundayız. Yunan oyuncuyu da buraya koyduk.
Ben iki Yunanca.
Şimdi iki tane orta saha, iki tane CM almam lazım. Hatta 4 tane CM almam lazım, pardon. Kiloya göre sıralı dedik. Allah'ım ne olur buradan güzel bir şey. MDO olduğu için almıyoruz. Çünkü MDO oynamıyoruz. Milinkovic Savic süper be. 95 kilodan Milinkovic Savic'i koyduk. Şimdi ikincisi, Allah kahretsin, 94 kilo bir tane, bu mecbur girmek zorunda ya. 59 59 overall'lı oyuncu Pedro Ribeiro.
Bunu da buraya koyuyoruz. Pedro Ribeiro, sen çekil şuradan bir. Bir daha geldik. Şimdi MDO olduğu için olmaz. MDO olduğu için olmaz. MO olduğu için olur. 91 kilo. Mecburen bunu da alıyoruz. Bunu da yazdık. Son oyuncumuz. Hadi bakalım. Sissoko. Bakıyorum 90 kilo. Aynı kiloda bir sürü oyuncu olduğu için tercih hakkı bende kalacak. 90 kilo, 90 kilo, 90 kilo, 90. Şuraya kadar tercih bende. Baktığımız zaman zaten Sissoko'dan iyisi yok. Sissoko gel bakalım. İbrahim Sissoko. Şimdi sağ bekim fena değil. Süle var burada. Maguire var. Sol bekte kötüyüz. Orta sahada Sissoko falan çok iyi değil ama olsun. Şimdi ne geçelim sol açığa. Sol kanat, sol orta saha. İkisini birden sıralayalım. Kiloya göre sırala dedik. Şimdi 95 kilo oldu. Aa, santrafor, oh be. Direkt santrafor. MO, STE, santrafor. Sağ orta saha, ST, ST, sol orta sahada sol kanat İlk mevkisi olması lazım. Yani Butler burada ilk oyuncumuz. Ama 89 overall, Allah kahretsin. Butler geldi ya. FC Sandhausen'da oynayan Butler ilk oyuncumuz oldu. Ne yazık ki. Üzülerek söylüyorum. Yani insan biraz kilo verir ya. Hem zaten 62 overall'sın hem de kilolusun.
Yani şişmansın diye bu kadar mı ego yapılır ya?
İlk mevkisine bakıyoruz, yine Asprilla var. 88 kilo. Allah'tan bu da 88, bu da 88. Bu üçünün arasında ben seçeceğim. 67 67, 66 66. Yani mecburen Asprilla. Sol tarafımız gerçekten iğrenç oldu, onu söyleyeyim. Sağ kanat, sağ orta saha. Hadi ne olur. Buradan iyi bir oyuncu çıkartalım lütfen. Ve kiloya göre sırala. Tamam. 95 kilo, santrafor, santrafor, sağ bek. İlk mevkisi olması lazım. Sağ orta saha Gerk. Kaç kilo bu? 90 kilo. Şöyle bir bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bunu mecburen almak zorundayız. Bunu mecburen aldık. Şimdi bir ikincisini arıyoruz. Sağ bek ilk mevkisi değil. Santrafor, sağ bek, santrafor, santrafor, sol orta saha, santrafor, sol kanat, stoper. Stoper mi? Santrafor, sağ orta saha. 87 kilo. Allah'tan bir dakika. Allah'tan bu sağ orta saha 87 kilo ama bu da 87, bu da 87, bu da 87, bu da 87 olduğu için, bayağı bir 87 olduğu için tercih burada bana kalacak. Ama Amrabat da sağ orta olduğu için Hull City'deki Amrabat'ı mecburen alacağız 87 kilodan. Bunlar nasıl kıçlarını kaldırıyorlar bilmiyorum. Nasıl oynuyorlar bilmiyorum. Şimdi santrafor arkası, forvet arkası. Haydi lütfen. Forvet arkasında kilolu adam kim olabilir ki? Olamaz. Bak santraforda ümitliyim ama forvet arkasında <clears throat> çok değilim. Kiloya göre sırala dedim. Şöyle bir sıraladık. Forvet arkası. İlk mevkisi Cardona. 92 kilo. Mecburen alıyoruz. 70 overall'lı bir oyuncu. Şimdi ikinciye baktığımız zaman Taşki var burada. 64 overall 90 kilo. Bak burada bayağı 90 kilolar var. Şu 90, 90, 90, 90 hepsi var ama ilk mevkileri değil ne yazık ki. O zaman Taşki'yi mecburen almak zorundayız. Taşki'yi de aldık ve en önemli pozisyonlardan bir tanesi olan santrafor. Bakalım santraforda kiloya ala bir golcü gelsin lütfen yani. Bir golcü gelsin. Bir tane vardı eskiden, hatırlıyor musunuz? Kimdi o ya? Amerika'ya mı ne gitmişti? Galatasaray bir ara ilgileniyordu. O olabilir belki burada. Dur bakayım. Kiloya göre sıralı dedim. 75'lik bir 101 kiloda oyuncumuz var. Çorki. Hiç olmadı. Fena değil. 75'lik bir oyuncu. Şunu kadroya koyalım. İkinci oyuncumuza bakıyoruz. Dijk, he bunu diyordum işte. Deli Dijk. Bu ara Galatasaray ilgilenmişti. 100 kilo 100 kilo. İkisini arasında tercih yapacağız. Dijk'ı seçiyoruz. Evet, iğrenç bir kadromuz oldu. Bayağı iğrenç bir kadro olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bu kadronun çok iğrenç bir kadro olduğunu düşünüyorum.
Acaba Süper Lig'de bu takım nasıl başarılı olacak? Olabilecek mi? Ben şimdi takımı kuruyorum. Birazdan buradayım. Kadromuzu oluşturdum. Kalede baktığımız zaman iki tane iğrenç ötesi kaleci. Yani bu kalecilerin hayatında nasıl kaleci olduğu belli olmayan iki tane kaleci. Watkowiak ve diğeri de Lauro. Yedeklerde görmüş olduğunuz gibi. Stoper ikilim çok iyi. 80-81. Süle, Maguire, Reece James. Abi tam topçunun tillahı. Bu nasıl bu kadar kilolu anlayamadım ya. Bunun boyu kaç ya? 1.79 abi. Boyu da çok kısa bunun. Neyse çok kısa demeyelim de kısa diyelim. Şimdi ona çok kısa dersek kendimize bayağı kısa demiş oluruz. <laughs> Ona sadece kısa diyelim. Sol bekte görmüş olduğunuz gibi 73'lük Yunan bir oyuncumuz var. Sissoko ve Milinkovic Savic ikilisi orta sahamızda iki tane. Bir tane değerli oyuncu diyelim. Sissoko'nun yerine bir keşke önemli bir oyuncu çekebilseydik. Löwen var. Yani iki tane orta saha oyuncusu. Cardona yedeği 64'lük. Çorki 75'lik santrafor bakacağız. Acaba neler yapabilecek? Amrabat sağda, Gerk solda. Yedeklerimizde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Burada 59'luk falan bir oyuncu var. Dijk burada. Ulan var ya bak yemin ediyorum o kilolu adamlara bakarken Dijk'ı hiç düşünmemiş. Yani bakmamıştım. Lan dedim bir tane vardı dedim. Zamanında Barış söylüyordu çünkü. Şimdi hem ligde varız hem konferans liginde varız arkadaşlar. İkisinde birden varız. Şimdi ara transfer dönemine doğru simüle edeceğim. Bakalım ara transfer döneminde, daha doğrusu ara transfer değil. Ocağın sonundaki bu şeyler, konferans ligi maçları nerede? Burada bitiyor. Aynen. Buraya kadar Aralık Ocak 1'e kadar simüle edelim. Bakalım konferans liginde ve Süper Lig'de ne durumdayız? Evet, Ocak 1'e geldik. Ocak 1'den çıkıyoruz. Bu arada tahminler yapmayı unuttuk ya. Tahmin yapmayı unuttuk ama ben tahmin etseydim kaçıncı olacağını düşünürdüm bu takımın. 9 falan diye düşünürdüm. 9 ya vallahi bak 9. olduğunu gördüm zaten buradan da düşünecek olsam da 8 7 7 pardon 7. olacağını düşünürdüm, özür dilerim. 7. olacağını düşünürdüm. Çünkü stoperlerim iyi, sağ bekim iyi. 7. olacağını düşünürdüm bu takımın. Şimdi Süper Lig'de 9.'yuz. Puan farkına bakacağım. 26 puan. Hani ilk 4 ile aramda falan bakıyorum şöyle bir ilk 5 ile falan. Yani bir 10 puanlık falan bir fark var. Konferans liginde ne yaptık? Konferans liginde 25. bitirdik. Ulan be, aynı puanla be. Eksi 4 averaj, eksi 3 averaj. Konferans liginde gitmişiz. Golcülerimiz var mı? Bakayım bir şöyle bir golcü var mı? 11 gol 1 asist. Fena değil bence. 11 gol 1 asist fena değil. 200 ne? 200 santim. 101 kilo. 200 santim 101 kiloymuş bu. 1.91. 90 kilo. 95 kilo. 89 kilo. Şimdi hızımızı kesmeden Haziran'a gidiyoruz. Bakalım Haziran sonunda ne durumdayız. Evet. Şişkolar bakalım ne yaptılar. Şişkolar FC. Şişkolar FC olarak 8. bitirdik ligi. Yani gerçekten daha iyisini beklerdim. Galatasaray şampiyon olmuş 92 puanla 10 puan fark atmış. Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye daha da fazla 13 puan falan fark atmış. Tabii 13 puan. Başakşehir olarak 53 puandayız. 43 gol atmışız falan ve iğrenç bir şey. Türkiye Kupası'na baktığımız zaman burada Fenerbahçe penaltılarla kazanmış. Biz neredeyiz? Biz var mıyız? Daha geldiğimiz, daha bismillah demişiz. Daha selamünaleyküm demişiz. Hemen Çaykur Rize'ye elenmişiz. Konferans liginde zaten yoktuk. Herhangi bir gol kralımız falan var mı? Osimhen. Ya bu bak. Şu Henry Martin var ya, sürekli Fenerbahçe'ye geliyor. Ne zaman Süper Lig'de bir şey yapsam sürekli Fenerbahçe'ye geliyor. Talisca bu arada 20 gol atmış. Osimhen 29. Biz burada bakıyorum şöyle bir. Ne yazık ki Thomas Korki 15 gol atmış. Asist kralına baktığımız zaman Galatasaray'dan Frankowski. Yani Polonyalı oyuncu bu arada. Gerçekte de bayağı bir hızlı bir oyuncu, onu söyleyeyim. Talisca burada inanılmaz oynamış ya. Hem golde hem asiste. Osimhen aynı şekilde ligin içinden geçmiş Osimhen.
Gol yenmeyen maça baktığımız zaman kalecimize bak, 8 tane gol yenmeyen maçı var. Kadro merkezi baktığımız zaman Çorki 17 gol 1 asist, Amrabat 9 gol 5 asist falan filan. Şimdi kaleciye bakıyorum. Bir şey merak ettim arkadaşlar. Kaleciye baktım. Şimdi ikisi de oynamış. İkisi de oynamış. Bu mesela 60'lık kaleci, bu da oynamış, bu da oynamış. Bir şey çok merak ediyorum. Acaba bu takımda gerçekten böyle çok iyi bir kaleci olsaydı bu ne olurdu? Bu takım. Şimdi biz kaçıncı bitirdik? Bir dakika bakalım bir. Konferans liginde zaten elendik. Erken elendik. 25. bitirdik konferans ligini. Ligi de kaçıncı bitirmiştik? 8. bitirmiştik. Ben yine aynı bu takımı denemek istiyorum ya. Valla merak ettim. Bir tane kaleci koyacağım. İyi bir kaleci koyacağım. Bakalım o zaman ne olacak. Şimdi aynı takımı kurdum yine. Sadece kaleye Alisson'u aldım. Tamam mı? 53 puan almıştı. Süper Lig'de 53 puan almıştı ve 8. olmuş yanlış hatırlamıyorsam. Ve konferans liginde de 25. bitirmiştik. Hiçbir şey ellemeden direkt sezon sonuna gideceğim. Valla Instagram'a bakıyordum, hiç bakmadım. Yani nedir ne değildir hiç skorlara hiçbir şeye bakmadım. 53 puan 8. ligde. Bakalım şimdi bu sefer ne? Oha! 69 puan ve dördüncülük. Bir kalecinin, dünya çapında bir kaleci bir anda 53 16 puan birden kazandırmış. 16 puan kazandırmış takıma. Bu arada Fenerbahçe şampiyon olmuş. Konferans ligine bakalım. Konferans liginde ne yaptık? Düşsene konferans ligini alıyormuşuz. Dur bakayım. Ligde 5. Oha, 25.ydik. 5. olmuşuz. 20 sıra birden. Son 16'da Apoel'i elemişiz. Çeyrek finalde ulan saçma sapan takıma gitmişiz ya. Ulan olmayacak takıma gitmişiz. Bu takım kim Allah aşkına ya? Real Betis'ten 5 yemişler. Yuh be kardeşim. Şunu da yenin be. Şimdi kalecinin performansını bekliyoruz ama golcümüz var mı? Osimhen yine coşmuş. Bak Talisca yine coşmuş. Geçen de ikisi de vardı biliyor musun burada? Asistlere baktığım zaman Talisca bak burada var. Osimhen de vardı geçen. Osimhen de kesin burada vardır dediğim. Osimhen de aşağıda var. Reece James 7 asist yapmış bu arada. Gol yenmeyen maça baktığımız zaman Başakşehir'den Alisson 11 tane gol yenmeyen maçı var. Daha fazla ama Mert burada çok fazla yapmış. Yani burada anormal olan Mert'in 36 maçta 16 tane gol yenmeyen maçı ne demek ya? Kadro merkezi. Kadro merkezinden şöyle bir gol asiste bakalım. Oha, bu sefer coşmuş. 27 gole katkıda bulunmuş Çorki. 23 gol 4 asistle 27 gole katkı. Tebrik ediyoruz. Butler yine sol kanatta oynayan oyuncumuz, 17 gole katkısı var. Bak bu oynamış, demek ki diğeri oynamamış. Milinkovic Savic orta sahada oynamasına rağmen 22 gole katkı. İnanılmaz iyi. 16 gole katkı falan filan. Asistlere bakalım. Milinkovic Savic, Cardona cam oynayan oyuncumuz fena bir sezon geçirmemiş. Reece James bu arada kaptan Reece James 11 gole katkı. Gol yenmeyen maça bakacağım şimdi. Alisson 5 tane asist yapmış. <laughs> 5 asist. İnanamıyorum. 12 tane gol 5 asist. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi en şişko oyuncular, en kilolu oyuncuların performansı bu şekildeydi. Aynı zamanda videonun içinde şunu da yaptık. Dedik ki bu performansa bir de iyi bir kaleci eklenseydi ne olurdu? 2 tane test birden yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umuyorum beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır ve abone olmuşsunuzdur. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.